Arkadaşlar Su Savaşı finalindeyiz. Bir de bir Berkay vs Affan.
Eymen 5 litrelik su getirmişti videodan sonra, o yüzden elenmişti o.
Evet. Arkadaşlar şimdi herkes 30 saniyede bir yere saklanıyor.
Neyse sen de sayıyorsun ve birisiyle gidiyorsun.
Tamam.
Sen bu sefer Berkay'la git.
Tamam.
Sen bu sefer Berkay'la git.
Bak şu da bir
Hayır Mehmet, sen Berkay. Hadi gidelim.
Berkay'la beraber koşuyoruz arkadaşlar.
Ama
<laughs> Arkadaşlar hemen koşuyoruz. Burası güzel bir yer. Berkay için. Burası biz. Burası bitti. Başlıyor final. Final. Ha buraya gelsin abi bak yarışta annene göstereceğim. Allah be.
bak benim mermim daha az, sen daha avantajlısın.
Berkay mı olacak şampiyon Affan mı? Sıkıyorlar birbirlerine.
Suyum içinde kaybedeceğim.
Evet doğru, kaybedeceğim bu arada Affan.
Ama hile ya, benim suyum bu suyum dokunup da geldi.
Hayır gel.
Doldursaydın ama sen niye doldurmadın o zaman biz.
Oğlum benim suyum bakar mısın?
Senin suyu, hayır senin suyun orada. Benim için.
Aynısı işte bak.
İyi tamam.
Savaşın bakalım kim kazanacak.
Allah Allah.
Oy Affan sıkıyor şu an. Berkay da sıkıyor. Berkay daha avantajlı gibi.
Salam vermiş.
Abi bak atıyor şuraya sıyırıyor.
Bak Berkay. Bak Berkay taktiği bak. Onun yakınına git. Sık iyi sık. Taktiğim sana.
Ha, ağzıma geldi. Puh. Puh. Duello yapmıştık. Akif'i de yenmiş.
Akif. Acaba Akif yerine şey mi yapsak? Akif vs Berkay.
Vay ya.
Akif gelmedi ki.
Oy Berkay'dan iyi bir duruş kardeşim. Final arkadaşlar tımış tımış final gidiyor. Final gündüzü, final akşam.
Birbirlerimize sıkmazsak ne olur?
O zaman kazanamazsınız kardeşim.
Biz böyle yaparsak yani sonsuza kadar gider.
Bir şey olmaz kardeşim.
Değil mi?
Hile yapmak yok.
Aa ben acaba.
Afranın suyu bitiyor gibi arkadaşlar.
Ama pes etmeyeceğim.
Vurmak yok.
Var.
Sen vurdun Affan. ES'ye.
Oğlum tamam. Vurmak var dedim ha.
Aa! Kıyafeti.
Oha Berkay. Oha Affan.
Kıyafet.
O bu sıkmıyor ki. Korkak ya.
Niye sıkmıyor lan Berkay?
<laughs>
<laughs> Şöyle yapayım derken.
Hareket yapacağım diye Allah belasını verdi.
Dur, bir şey yok ya, bir şey yok.
Mermisi kalmamış.
Yok. Var.
Sık.
Varlı.
Abi sen bu hiç sıkmıyor ki. Korkak tavuk. Abi sen yemin billah tavuksun.
Oğlum kanıyor diyorum. Aa! Aa gözüm. Gözüm acıdı.
Pes mi diyorsun Berkay?
Hı?
Pes mi diyorsun?
Hayır.
Tamam hadi. Hadi şimdi bir daha.
İstediğin kadar sıkabilir.
Şimdi eleme gesindeyiz.
Elemedik.
Eleme.
İkimiz de oy versek birbirlerimize eşit oluyor.
Ben bir tanesine oy vereceğim.
Hayır. Yok ya
Hayır.
<laughs> Ve ben acaba kime oy vereceğim?
savaş.
Hayır.
Evet hayır.
Ama istediğim kadar sıkabilirim.
İstediğin kadar.
Tamam hadi elimi yapmıyorum. Hadi oynayın bari. Eğer suyu biterse de suyu bitmeyen taraf şampiyon olur ve kazanır.
Suyu bitiren.
Ay eğer bak mesela Affan'ın suyu biterse sen kazanıyorsun. Senin suyu biterse Affan kazanıyor mesela. Öyle. Suyu bitmeyen kazanır.
Vurun. Aa sıkıyor.
Ama asla vurmamazlık yok.
Evet Berkay hile yaparsa Affan kazanır bak.
Ne bu sıkıyorum?
Bak. İki kere sıktım ben.
Sıkacaksınız.
Ben de sıktım.
Final çok yavaş gidiyor arkadaşlar.
Hadi vur.
Ben vurdum ya.
Hadi. Hadi. Oğlum bence vuralım ya. Ama kaybetmesin suyu biter bence.
Yok öyle bir şey yok, kaybedecek. Kaybedecek.
Geliyor. Ya bu iş yapmıyor ki.
Bak şimdi yaptı bak.
Bak şu an çok eğlenceli. Bak kapıda yazıyor numara.
Oh. Oh.
Şarjım 5 kaldı. <laughs> Hadi çabuk bitirin bari.
Ya çabuk bitirmemiz lazım. Şarj bitecek onun. Ya bu sıkmıyor ki. Aa bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Çok eğlenceli.
Ama su fışkırıyor abi. Değil mi?
Eyleme gecesi!
Eleme mi? Eleme.
Geldi zamanı. Çarptı.
Ben oyumu Berkay'a veriyorum. Ben de Affan'a veriyorum.
Ben. Çok heyecanlı.
Ay yapma bak. Bak gerçekten lütfen yapma. Hadi.
O geçen bana ihanet etmişti.
Ben ne yapabilirim bunda?
Eymen'le işbirliği yapmıştı.
Ben de ne yapabilirim?
Berkay'ı veriyorum ben. Şampiyon. Affan. Şampiyon. İşte gerçek şampiyon. İşte gerçek şampiyon. İşte gerçek şampiyon.
Niye bana sen işte bu
<laughs>
Bu da senin ceza.
<laughs> İşte telleriyle, şeyiyle şampiyon Yusuf Affan. Şampiyonlar başının ilk şampiyonu. Ya, hatta Susuz Savaşı'nın 3. şampiyonu Affan oluyor. Zaten birisi Affan olmuştu. İkincisi Berkay oldu. Üçüncüsü de Affan oldu. Ama Berkay'ı bir dakika. Berkay'ı tebrik etmem lazım. O da bir tur şampiyon oldu sonuçta. Sen de moralini bozma. Sen Eymen gibi olmadın.
Aa!
Oğlum Allah.
Aa!
Ne yapıyoruz? Savaş oluyor.
Ne oluyor?
Neyse. Neyse Affan'ın şampiyonluğunu kutluyoruz ve videomuzu bitiriyoruz.
Bitti mi sezon? Sezon bitti mi?
Sezon bitti. Yarın daha bitmedi. Ben dördüncü şampiyon ben olurum. Yarın ben de varacağım. Yarın ben de varım. Hepinizi yeneceğim yarın. Tabii ki de yarın kameralarımız Berkay oluyor.
Kamera.
Evet.
Yarın.
<laughs> Yarın bir de Eymen Affan.
Yarın mı?
Ben.
Hayır ya, biz bir de senle yapacağız. Şu an sona ben kaldım ya.
Hadi sahte dıkşın yapalım. Dıkşın, dıkşın.
Şampiyon Affan. Video bitti.